Aha, aldım. Aldım. Bir adet bu şekilde yemleme roketimiz var. Evet dostlar, yine bir sabah suyuna geldik. Öncelikli olarak yemli oltamı atacağım. Ee, yeşil bir topum var. Bu yeşil topu taktıktan sonra bunun ucuna bir tane pembe kurdum var. Alabalığın avcı olduğu saatler. Bunlar sabah saatleri. Genelde bu saatlerde güzel, verimli olur. Ya bu saatlerde ya da ikindi saatlerinde tam güneş batmaya yakın alabalık yayılıma çıkar. Güzel yakın bir atış yapacağım bu sefer. Çünkü diğer oltalarımı uzak mesafe atacağım. At çek avında öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken şeyler balığın derinde mi olduğunu, su yoksa su üstünde mi olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Hava genelde kapalıysa balık genelde su yüzeyine yakın olur. Ama hava güneşliyse balık bir tık daha derinlerde olur. Ben oltayı attıktan sonra yaklaşık içimden beş ile on saniye arası sayıyorum. Yani ne kadar derinde olduğunu balığın, vuruşların hangi seviyede olduğunu, attıktan sonra kaçıncı saniyede vuruşun iyi olduğunu bu şekilde hesaplıyorum. Bir sonraki atışlarımı da aynı şekilde o saniye kuralına uyarak yapıyorum. Bunun bu zamana kadar çok iyi verimini aldım yani. Benim benim.
Sen misin?
Hı.
Aha, aldım. Aldım. Bir adet bu şekilde yemleme roketimiz var. Bunun özelliği şu. Suya değdiği anda açılıyor ve oltaya atacağımız yere yemleme yapıyoruz bunda. Genelde sazan avlarında kullanıyoruz. Şu şekilde haznesini dolduruyoruz. Palet yem atıyorum ben genelde. Sonrasında süt mısır. Daha doğrusu konserve mısır. Kapağını da doğrudan bu şekilde kapatıyoruz. Kapağını. Şu şekilde klipsimize takıyoruz. Şu an yemlemeye hazır. Göründüğü gibi suya düştükten sonra açıldı. İçerisindeki yemleri düştüğü yere boşalttı. Bu şekilde. Oo, olmuş. Gel gel Umut.
Abi ben koy suya, ben çekiyormuş gibi çek.
Bu. Güzelmiş bunun boyutu.
Güzel güzel.
Ver bakayım.
Bak.
Tut oltayı.
Dur. Elim balıklı ama.